Gel.
Pamela ile PK XD başlıyor.
Mila KXD başlıyor.
Bugün yanımda canım kuzenim Meo Yete var.
Evet.
Çek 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 çek.
Arkadaşlar ben de depresyondan çıktım.
Evet.
PKX'yi bir kısa süreliğine bırakmıştım ben.
Oo!
Neden biliyor musunuz? Açıklayayım. Bu konuşma videosu olsun bence.
Ben burada alkışlıyorum.
<laughs> Arkadaşlar birisi benim hesabıma girmiş ve hesabımda benim Şimşek Pekus vardı, Tilki vardı, Bilkacım bile vardı.
Çek çek çek. Evet arkadaşlar.
1004'üm de vardı. Onların hepsini almış ve üstüne paramı sıfırlamış. Tabii ben sonra bunu hesabıma girdiğimde sinirlerim çok bozuldu. Ondan dolayı sinirde ağlamıştım.
Evet.
Bu gerçek bu arada. Ondan dolayı lan beni niye kucakladı? <laughs> Beni götürsen bir. Ondan dolayı ben PKX'ye çok sinirlenmiştim. Hesabıma hacker girdiğinden dolayı. Ben de arkadaşlar birkaç günlüğüne girmedim ve sonra kararımı verdim. Bu hesaba geri döndüm. Ve bu hesaba geri döndüğüme çok mutluyum.
Evet arkadaşlar, çünkü bunda bir sürü emeği vardı.
Evet, bu hesap benim ilk hesabım.
Arkadaşlar ben bu oyuna çok fazla para yatırdığım için önceden de ve önceden değerli petlerim vardı. Gerçekten onlar için de uğraşmıştım. Fakat minnoşluk hesabıma geri dönemedim. Artık onu ne oldu hiç bilmiyorum. Uzun zamandır girmiyorum.
O hesabı ilk bu kız parayla satmayı düşünmüştü.
Evet, sonra vazgeçtim.
Vazgeçti. Çünkü anıların olduğu için. Arkadaşlar ne havuç kovalıyor. <laughs> Arkadaşlar işte böyle. Geçmiş olsun şey yaparım bu.
Yazarsanız mutlu oluruz gerçekten.
Evet arkadaşlar, bu arada bazılarınız benim hesabıma sanırım giremiyor. Benim hesabım artık Meo TV Gamer. Haberiniz olsun. Meo TV Gamer.
Evet arkadaşlar, sonunda göstereyim istiyorsanız.
<clears throat> Meo.
İsterseniz şimdi göstereyim.
Sonra göster en son. İşte arkadaşlar böyle.
O zaman artık konuşmayı bırakalım da bir arkadaşlarımızla ilgilenelim.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
He, buradan da reklamını yaptın.
<laughs>
Oo, süper oldu değil mi?
Bir saniye sen devam et. Ben takas yapacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2 dakikada beni nasıl sattığını bugün kuzenimin gördüm.
Ha geldi. <laughs>
Evet arkadaşlar. Ben tabii ki de yine en sevdiğim petimi çıkartıyorum. <laughs>
Alaca. Alacayı çıkart.
Ben patiyi çıkartacağım.
Arkadaşlar ben yeni pet aldım.
Arkadaşlar bizim eve yeni bir kedi gelebilir. Ya hem de yavru olacak. Sizce adı ne olsun, yorumlara bekliyorum. Gri bir kedi olacak, bir de kız.
İnşallah yorumlara yazarsınız arkadaşlar.
İnşallah. Çünkü pek fazla bazılarınız yorumları önemsemiyor da.
<coughs> <coughs>
Tavşan mısın?
Tavşan hareketi yaptım. <coughs> Ay, ölüyorum.
O zaman arkadaşlar kapatıyorum.
Bu arada yeni gelen şeyleri göstereceğim mi?
Gösterdim ki ben onların videosunu çektim.
Ya.
<laughs>
Arkadaşlar petler geldi. Petleri beğendiniz mi?
Evet. Arkadaşlar o petler o kadar değerli ki ben o petlere karşılıklı binek Dolipi aldım. Bir tane de bebek Dolipi aldım. Kuzenim de Tür 004 aldı.
Tür 004 ama binek.
Ve benim evet ve benim elimde hala Kuromi kedisi, My Melody Bats Maro köpeği var. Bence bunlar da gayet iyi. Sadece şu ikisi eksik.
Arkadaşlar ben petlerimi göstereyim mi? Ama görmüyorlar da.
Sadece Hello Kitty köpeği ve Keropi eksik. Yani onların ikisi de eksik. Onları da buluruz. Bir şey olmaz.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Tilkiyi almak istiyorum. <laughs> Kafamı niye vuruyor ya?
<laughs>
Arkadaşlar dayak yedim. <laughs> Arkadaşlar ben Tilkiyi almak istiyorum. Ve verebileceğim petleri söyleyeyim size. Birincisi şu yeni gelen petlerden bu pet. Binek değil.
Bats Maro.
Evet. Binek değil, haberiniz olsun. Ama binek tilki istiyorum lütfen. Arkasından böyle siyah şeyler çıkartıyor. Hepsinden çıkartıyor.
Arkadaşlar bu arada ben çekiliş yapabilirim.
İkincisi
Zaten yapacağım. Büyüleyici karka.
büyüleyici karga. Binek. Bu arada haberiniz olsun, bakın.
Binek. Şöyle ay göstereyim.
Uçuyor.
Benimle kucakla.
<laughs> Arkadaşlar kuzenim bunu çok istiyor benden. Ve kaykaycı Bulldog'u
Onu daha kamera arkasında ben sana verdim. Arkadaşlar az önce onu ben ona verdim. Yalan atıyor.
bilemiyorum. Vermeyebilirim. Değerli çünkü bu.
Verme, ben istemiyorum ki, ben onu istemiyorum. Korkucu oldu.
Ya sen demiyor.
Sen istemiyorsun.
Arkadaşlar bu arada Dolipi binek verebilirim.
Bende de var. <laughs>
Ha, bana bir tane ver, bir tanesini verecek mi?
Eğer ben binek tek kiti ve bebek olan olursa ben alırım ha Dolip'imi. Verdim Dolip'imi.
Evet, tamam.
Evet.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Şu an deliriyor.
<laughs> Aa, bir de göstereyim.
Ben kapıyı
Arkadaşlar yazık geri döndü bu arada.
<laughs>
Ve ne verebilirim? Silah şor kedi bilmiyorum. Onaylar mı? Hiç. Arkadaşlar böyle. Arkasından bir bok çıkarmıyor, haberiniz olsun.
göstereyim bekle. Böyle. Sadece tüyü sallanıyor.
Evet, tüy sallanıyor, bir de kuyruğu.
Evet, kuyruğu.
Bir de poposu. <laughs>
Arkadaşlar <laughs> ben şimdi en sevdiğim pet çıkartıyorum. Sen de çıkar. Bir dakika ben çıkartıp geleyim.
Arkadaşlar bu arada çekiliş gelsin. Ve arkadaşlar ta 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 yaptık.
Evet. Benim en sevdiğim pet bu arkadaşlar. Evet, o kadar birlik ayıcı var. Tilki kiti var. Nimda'nın peti var. Punk tek boynuz var. Köpek kiti var. Diyorsunuz ama benim en sevdiğim pet bu.
Çünkü ilk
Aslında arkadaşlar ben yanlış peti gösterdim. Pardon. Hemen gerçek petimi çıkartıyorum.
ya <laughs>
Arkadaşlar bu arada gerçekten ben bu üçüncü seviye kedilere aşık oldum. Ben yerin dibine.
Arkadaşlar benim. Ay tövbe bismillah. Ay!
Çok tatlı.
Arkadaşlar bu arada benim karanlık gölge domuzu çekilişi iptal oldu. O petimi de çalmıştı.
<laughs> Ne? Gülemez miyim?
<laughs> Ağzım çakarım. İşte o da. Ya bir dur artık.
<laughs>
O da iptal oldu. Haberiniz olsun. Ben şey çekilişi yapacağım bu arada. Nerede o? Nerede? Nerede?
Arkadaşlar kedi alınca benim sevinç. Kuzenim bana kedi vermiştir.
Arkadaşlar ben buna dün şey verdim.
Arkadaşlar benim hesabım çalındı da bu dans almış. Allah aşkına bu ne be? Anne sevdim.
Eşek vardı. Verdim.
<laughs> Eşek.
Arkadaşlar ne ver?
Aranızda eşek isteyen var mı?
<laughs>
Herkesin mavisi var. Benim de eşeğim var.
Eşeğim var.
Hele eşeğini göster.
Çatlayayım. Aha eşek yüzünü göstersene. Göster yüzünü.
Eşek kendini göstersene.
Göstersene kendini.
<laughs> Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Arkadaşlar hiçbir şey yapmadım ya.
Arkadaşlar bu beni dövüyor. Şaka yapıyorum, ben bunu döverim.
Gel buraya.
Şaka. Şaka yaptım. Arkadaşlar ben bu arada ben kuzenimden büyüğüm.
Sen de beni dövüyorsun. Evet.
Yaşımı söyleyeyim mi?
10 yaşında.
Ya!
<laughs>
Kuzenim de 8 yaşında.
Evet, 8 yaşındayım.
Aferin.
Büyüdüm. Büyüdüm ben, adam oldum.
<laughs> Adam değil miydin?
Kadın oldum ben. Kaç değil.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Büyümüş işte. Neyse arkadaşlar.
Küçülmedim.
Bence videoyu bitirelim artık, yeter.
Büyüdüm. Evet arkadaşlar, videoyu da bugün kuzenimi öldürerek bitiriyoruz. Hoşça kalın.
Lan gündüz oldu.
Bismillahirrahmanirrahim. Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar. Gel buraya. Sopayla.